Kırmızı ibikli küçük tavuk hikayesini hepimiz biliriz. Gelelim büyükler için olan hikayesine. Kırmızı ibikli küçük tavuk buğday tanesini tarlaya ekebilmek için çiftlikteki diğer hayvanlardan yardım ister. Ördek, sen buğdayı boş ver, sana kahve tohumu satayım, acayip para kazanırsın der. Domuz, sen buğday yerine kahve ek, ben senin adına pazarlarım der. Fare, kahve ekebilmen için istediğin kadar borç vereyim, ufak ufak ödersin diye akıl verir. Bu teklifler kırmızı ibikli tavuğun aklına yatar. Kahveden anlamam ki nasıl büyür diye sorar. Ördek, sana gübre satayım çok çabuk büyür der. Domuz, böcekler için ilaç satayım diye seslenir. Fare, gübre ve ilaç alabilmen için sana istediğin kadar borç vereyim, ufak ufak ödersin diye akıl verir. Neticede hasat vakti gelir. Tavuk, şimdi ben ne yapacağım bu kahveyi diye sorar. Ördek, paketlemek için benim fabrikama getirebilirsin diye akıl verir. Domuz, kusura bakma, herkes kahve ekti, fiyatlar acayip düştü. Senin kahve beş para etmez diye seslenir. Fare ise borcunu öde artık der. Kırmızı ibikli küçük tavuk ibiğini kaptırdığını fark edince aç kaldım, ekmek verecek yok mu diye ağlar. Ördek, ekmek kolay da alacak param var mı diye sorar. Domuz, herkes kahve ekti. Buğday kara borsaya düştü. İstersen ekmek yapman için sana ithal buğday tohumu satayım der. Fare ise avukatıyla gelir, borcuna karşılık tarlanı haczetmek zorundayım. Kırmızı ibikli küçük tavuk eskiden kendisine ait olan tarlada ırgat olarak çalışmaya başlar. Yevmiyesini almaya gittiğinde ise ördek, domuz ve farenin aslında senelerdir aynı şirketin ortağı olduğunu öğrenir. İşte aynen böyledir bu işler. Dünyanın en bereketli topraklarına sahip ülkeleri bile gün olur, kırmızı ibikli küçük tavuğa çevirirler, kimsenin de ruhu duymaz.